Olay yeri çalışma yapacak. Uzaklaşın.
Gel sen gel gel. Gel sen gel.
İçeriği de olabilir bu konuda yetmiş yedi yirmi sekiz.
Şimdi kimden duydum? Şey, üniversite teşkilatı eski Talas Hoca.
Arabanın anahtarı sende de. Bu metre yok, istop ettim.
Götür abi, ölçüyor mu? Yoksa götürüyor.
Bak hele.
Ulan gönderiyor.
Getiriyor getiriyor.
Getiriyorum ben.
Sen yukarıda dur da. Tamam. Kim? Ama şimdi beni mahallikten mahallikten alır ararlar. Komiserim bir dakika.
Ee, şoför çok hızlı gidiyordu. Biz kafamızı kaldırdık, baktık bir bildiği vardır dedik. Sonra herkes telefonla oynuyordu. Zaten otobüs yolculuklarında çoğu kişi zaten telefonla oynuyor. Kafamızı bir kaldırdık, ters şeride girmiş, karşıdan araba geliyor. Sıkı tutunun dedi. Bir anda şarampole doğru arabayı kırdı. Gerisini hatırlamıyorum. Ben zaten kapandım yüzümü falan korumak için. Görünen yerlerim çizilmesin diye. İlk başta çok sıcaktı e, sırtım. Sırtımın acısını hissetmedim. Diğer arkadaşlarıma koştum hemen. Ambulans çağrılmasını söyledim. E, ambulans çağrıldıktan sonra diğer ar- a- öncelikle durumu acil olan arkadaşlar ambulansa bindi. Ben e, son ambulanslardan birine bindim. Buraya geldim. Çok fazla acım yok. Ama sırtım yani biraz şey sıkıntılı. Dikiş atıldı zaten.
Şoför e, frenin patladığını yolculara söyledi mi yani? Fren patladı arkadaşlar.
Ben şoförün arkasında oturuyordum. Tam olarak duymadım yani. Yani sadece Allah Allah sıkı tutunun dedi. Ve şarampole kırdı. Karşıdan araba geliyordu çünkü. Çünkü normalde düz yolda giderken bir şey görmüyorsunuz ama karşıdan bir nesne geldiğinde dikkatinizi çekiyor. Kafanızı kaldırıp bir bakıyorsunuz. Karşıdan araba geldiğini görünce gri renk bir araba olması lazım. Şarampole doğru arabayı sürdü. Zaten orada çukurlar vardı. Çukura girince araba takla atmış bulundu galiba. Hatırlamıyorum. Sadece en son arabayı gördüm ve sıkı tutun dediğini hatırlıyorum.
O olmaz.
Tamam. Dur bak. Beklesin abi.
İçin demiyorum. Polise bir sor bakayım, netleştir de öyle haber ver bana.
Kaç metre, kaç metre gelmiş yaklaşık? Yaklaşık beş yüz metre var efendim. Nasıl, var mı daha yaralımız var mı?
Yok Sayın Valim. Hepsini hastaneye merkeze alan.
Hepsini sevk ettik. Aracın altında kalan var mı? Baktınız mı?
O şu an e, halatla çekiliyor. Onu bekliyoruz.
Evet.
Sayın.
Buradan geldi. Burayı da üzerinde bir şey yok. Şuradan herhalde çıkmış. Evet. Şu tabelanın hemen altından çıkmış değil mi? Buraya gelmeden. Doğru. Şu kameraların görüntülerine de bak.
Allah Allah.
Bir daha, bir daha.
Saniye Eren geldin mi?
Dur abi. Geldi. Evet, maalesef hepimizi üzen bir kaza olayı meydana geldi. Arkadaşlarımız, sağlık çalışanlarımız, görevlilerimiz, emniyetimiz, bütün arkadaşlarımız olayın olduğu ilk anından itibaren olaya müdahale ettiler. Şimdi arkadaşlarımdan aldığım bilgiye göre maalesef bir can kaybımız var.
Fotoğraf makinesini biraz geri çeker misin?
Minibüste toplam yirmi iki kişinin olduğunu ve yaralılarımızdan dört tanesinin durumunun ağır olduğunu ifade etti arkadaşlarımız. Hastanelerimizde şu anda yaralılarımıza müdahale ediliyor. Geçmiş olsun diyoruz, başımız sağ olsun diyoruz. Ee, öğrencilerimizin olduğunu ifade etti arkadaşlarımız. Arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre Erciyes Üniversitesi öğrencileri buraya saat on iki itibariyle gelmişler. Dönüşte işte hepinizin gördüğü gibi minibüsün yoldan çıkması ve devrilmesi sonucu maalesef bu üzücü kaza meydana geldi. Arkadaşlarımız çalışıyor. Teknik olarak kazanın nedenleri konusunda daha sonra ayrıntılı bilgi verecekler. Tekrar geçmiş olsun, başımız sağ olsun. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.